Merhaba Hacı CR izleyicileri. Bugünkü videomuzda arkadaşlar çift evrim turnuvasını oynuyoruz. 43 dakika kalmış. Ben bu desteğiyle 11 galibiyete kadar geldim. Aslında ilk maçlar güzel gidiyordu da son maçlar gösterebilirim şu şekilde. Golem geldi, tazı geldi. Bunu da kazanıyor gibiydim ama maalesef balonla yakalandım. Onun dışında evrimli Tesla bence çok güçlü arkadaşlar. Nerf geliyor tabii ki de ama yine de güçlü olduğunu ben söyleyebilirim. Şimdi umarım şeyde de videoda da bunu görebiliriz. Rakip çok ama çok hızlı. Biz de şöyle bir köstebek atağına çıkalım. Harbiden rakip bayağı iksir harcadı. Mega Şövalye'ye de iksiri yetti. Son anda atmış olsa gerek. Ama Mega Şövalyesi de vermiş demek. Güzel, azıcık vurduk yani. Şöyle ona Küçük Prens ve özellik basacağız diye düşünüyorum. İskelet dağıtacağız. Artık geç kalmışız. Neyse tamam. Mega Şövalye'yi oyalıyorlar şu an. Prenses de yetişti. Güzel. Ama yarasalar çok vuruyor. Rakip aşırı agresif. Bunu zaten görmüşsünüzdür. Böyle bir oyun tarzı yani aşırı hızlı. Şimdi biz bir daha köstebek attık. Duvar yıkıcıyla karşıladı. Bir de tomruk atmak zorunda kaldı. Şöyle iskelet atsak. Acaba zorlanır mı? Hadi oğlum. Aferin sana. Çok iyi. Evet, evrimli iskeletlerle çok güzel yakaladık. Şimdi bundan sonra güzel güzel savunsak yeterli olur bence. Ama rakip zaten oho, rakip gitmiş. Böyle bir maç daha kazanmıştım arkadaşlar. Yani çok geç. Mega Şövalye için tabii çok geç. Bu maçı aldığımız iyi oldu. Rakip çok ama çok agresifmiş. Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim. Bu bayağı hızlıydı. Ya, atlarsa hadi. Bu sandık zaten. İçinden çıkanlar falan çok önemli değil. Devam edelim biz. Şu flama galiba Squad Busters özel flamasıydı. Ben onlardan hiç alamadım. Link falan mı ne varmış ha, neyse.
Şimdi rakip büyücü oynuyorsa %99 dev balon oynuyordur. Balon kısmı belki ama dev kesin oynuyordur. Okları da var. Kuleye değdirmeyi düşünmedi. Şöyle bir tomruk atalım oraya. Sonra da ama büyücü ayıp etti. Aynen. Yani şimdi önümüzdeki dengelemelerde arkadaşlar dev de bir nerf alıyor. Bu kule birliğimiz, evet o da gel. Hoppa. Bu Void de galiba bir nerf alıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada arkadaşlar çok pis yakalandık biliyor musunuz? Hani şöyle prenses atayım ama bu boşluk büyüsü de çok kötü yakalayabiliyor işte. Ya hazırlıklı olmak lazım da. Evet arkadaşlar, 12 galibiyet şeklinde turnuvamızdan ödüllerimizi alalım. Bu ödüller de gayet iyi. İleride bir tane zaten asıl sandık var 10 galibiyette olan. Hı, bu. Valla sandık açılımı izlemek nasıl sizin için bilmiyorum ama ben hızlıca açıyorum. Şunu alalım, el gelsin. O piti piti şunu alalım. Hadi muhafız alalım. İkisi de zaten elit kart getiriyor. Bunların da ikisi elit kart getiriyor. Güzel elit kart gelmesi de gayet güzel. Bak bundan da geldi. Ne yapalım? Kraliçede daha fazla varmış. Bu arada kraliçe bak bu önüm karşımıza çıkmışken hani abi kraliçe altın şövalyeyi saymıyorum da ya kraliçe bir ara oynanıyor gibiydi. Bu hançer köşesi geldikten sonra bile. Sonra onda oynayan kalmadı. Yani bilmiyorum ya. Şampiyonları da oynayan kalmadı. Yani Küçük Prens hariç. Küçük Prens zaten bizde. Bizim destemizde de vardı. Şimdi videonun geri kalanında ne yapalım ne yapalım? Bu desteğiyle oynamaya devam etmeyelim bence. Ödüllerimizi de aldık. Evet arkadaşlar, burada bir kesmek zorundayız. Yani kesmek zorundaydık. Şu an izlemeye devam ediyorsunuz. Video biraz kısa olduğu için bir maç attık zaten. Bir de ödülleri açtık. Ne yapsak ne yapsak diye düşündüm. Evrimli Tesla'mız olmamasına rağmen onun yerine evrimli iskelet kullanarak bu desteği oynayacağız. Zaten seviyelerinden de görmüşsünüzdür. Yani mezarlıktan sonra dedim böyle bir desteği elit yapayım. Gittikçe burada bir tek iskeletle kasırga kalmış. Kasırgayı zaten çok acil değil ya kasırga. Neyse maçlara gelelim.
Şimdi arkadaşlar karşımızda Murat var. Murat SVL var. Bir iyi oyundu deyip şey diye yapsa mıydık? Neyse ya. Maç başladı şu an. Aa! Ana! Bizim hançer düşesi 11 kalmış. Neyse sağlık olsun. Bilseydim prensesle girerdim de. Neyse. Murat. Oo, Murat da kraliyet devi oynuyormuş şimdi. Bizim kule de düşük seviyeli. Şöyle savunacağız onu artık. Ben böyle bir kere daha düşük seviye hançer düşesiyle girmiştim. Orada da mezarlıkla oynuyordum arkadaşlar. Karşıma böyle madenci duvar yıkıcı gelmişti. Böyle yenmeyi başarmıştım. Bakalım burada başarabilecek miyiz? Murat'a karşı. Şimdi ben onu değerlendireyim ama iksir zararına gireceğiz gibi. Murat bir anda evrimli kraliyet devi atarsa işimiz iş. Attı da. Şöyle şunu alıp şöyle de atıp iskeletleri keşke daha erken atsaydık. Neyse artık. Bir de şunu atacağız mecburuz. Yoksa vuracak o. Tamam. Zorlu bir şekilde savunuyoruz. Hasarda da aslında yakınız. Vallahi bilmiyorum. Acaba kazanabilecek miyiz? Murat'a şöyle bir kalp gönderelim. Çok yüksek ihtimal bilmiyordur da bizi. En azından ismimiz yani Türk ismi olduğu için o da kalp gönderdi. Şöyle atalım arkadan. Şimdi şu da çok işe yaramaz herhalde. Ben buz büyücüsü atıyorum. Şöyle. Tamam. Tesla'yı dikelim. Herhalde Tesla halleder ya. Maalesef görüş alanından çıktı Tesla'nın. Şöyle bir X'e dikiyorum. Hasarda biraz geriye düştük. Aa. Şu an büyüleri kullanarak X'ini yaşatmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Ama rakip yani Murat kraliyet devini döndürdü. Biz rokete mi dönsek? Deneyelim mi arkadaşlar? Çünkü X ile Murat'a vurmamız çok zor gibi. Yani roket atıyorum.
Zaten evrimlisi dönmüş büyücüsünün. Ben şöyle Tesla'mı dikiyorum. Bir de büyücümü. Aslında kasırgası da var ama. Dur bakalım. Buz büyücüsüyle az kraliyet devi savunmadık arkadaşlar. Şimdi burada da mezarlıkla ortak bir yan olduğu için bu şekilde. Öyle de bir rahatlığım var yani. Abicim kasırga acil şu an. Heh, tamam. Acaba bir roket daha sallasak olur mu? Ne diyorsunuz? Şöyle sallayalım. Kalkanı gidecek. Yo, o da gidemeyecek. Neyse sağlık olsun. Ben şu an bir kraliyet devi bekliyorum. Çünkü neden olmasın. Güzel oldu. Tomruğu da yedi o. Aa hayır. Büyücümüz, yani bizim buz büyücümüz gitti. Ya kule 11 seviye olmasına rağmen sanırım çok da kötü şey yapmıyor yani. Tutuyor yani. Doğru muyum arkadaşlar? Hani bana öyle çok şey hissettirmedi yani. Zaten roketleye roketleye alıyor gibiyiz. Şöyle tomrukla da hasarımızı pekiştirelim. Şu an tehlikeli. Hasarda da öndeyiz. O yüzden roket atmıyorum. Şöyle buz büyücülerimi falan döndürüyorum. Bir daha tomruk atıyorum. Kraliyet devi gelebilir yine. O yüzden şöyle tamam. Roket yetişmeyecek ama zaten hasarda çok yakın bir maç. Ben onun o kadar vurduğunu göremedim. Kasırga ve oklarla demek ki vuruyormuş. Çok yakında bir maç oldu. Murat izliyorsan ellerine sağlık ama düşük bir ihtimal. Biz şöyle arkadaşlar şu kuleyi bir derhal düzeltelim. Ve ikinci maçımıza geçelim. Karşımızda Sajid var. Bol şans diyelim Sajid'e. Tamam. Prensesle başladı. Minyonlar, prenses. Şöyle bir test atalım. Yani bir tane minyon vuruşu bir şey olmaz. Ne oynuyor ki acaba? Fıçı falan atarsa şaşırmam yani prenses, minyon. Pekka'yı işte beklemiyordum ama ya. Olmadı o. Kasırgası yoktur umarım. Olabiliyor bazen. Yani Pekka kasırga şaşırtabilir. Güzel.
Aslında tabii ki de beklediğim için erken attım da. Maalesef. Maalesef. Şu ana kadar hasarda bakalım. 600 kadar fark var. Pekka'sı olması XA için tabii ki de kötü bir durum. Belki defansif atarız, çalışabilir. Şöyle arkadan buz büyücüsü atalım. Sessiz sakin. Aslında evrimli iskeletlerle Pekka'ya karşı alev topu da varmış. Güzel bir iksir avantajına falan geçersek gayet hoş olur. Ben şöyle defansif dikiyorum. Bu yani prensesi de engelleyecektir zaten. Bakalım. Yüksek ihtimal az önceki maç gibi rokete döneceğiz. O şekilde bir şeyler deneyeceğiz. Yani büyüleri de maşallah, yani alev topu, oklar. Sağlam büyüler. Ki oklar aslında bakarsınız arkadaşlar, metanın son durumlarıyla alakalı yani oklar cidden çok güçlü. Prenses dener mi dedim ama denemedi. Peki aslında roket atılırdı burada. Ya alev topu atacak ama biraz. Şu an çok pasif attık kartları ya. Hiçbiri bir işe yaramadı. Tesla diktik, bir işe yaramadı. Oo, oo. Hadi buz büyücüsü kasırga. Çok güzel. Değilmiş. Arkadaşlar bu maç gidici çok yüksek ihtimal. Rakibin destesi yani inanılmaz. İnanılmaz çünkü. Şöyle şunu alalım da. Tövbe tövbe. Şuna bir daha çarpma atmaz herhalde. Ya X'e atacağım da atamayacağım. Rokete dönsek. Atıyorum valla. Yapacak da bir şey yok artık. Tamam. Güzel, yanlış attı çarpmayı. Yani mega şövalye ihtimali olsa da yetiştiremez belki demiştim. Çok güzel. Harbiden de yetiştiremedi. Buz büyücüsü ölmesin diye öyle attım. Aha, X'yi çalışıyor çok fena.
Çalış X'yi. X'yi çalış. İyi oyundu. Beklemiyordum vallahi ha. Lan hem Mega Şövalyem var hem Pekkan var, X'yi tutamıyoruz. İyi ki arkadaşlar böyle şeyler bizim başımıza gelmiyor. Vallahi utanç. Utanç kaynağı olur. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda da hem turnuvaya baktık hem bu desteğiyle ilginç şeyler yaşadık. İki maçta bence ilginçti yani. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.